Huzur her canlı içindir ama en çok insanlık içindir. Tarih boyunca hürriyet sevdasıyla var olan milletimizin asıl amacı huzura ulaşmak olmuştur. 1071 Malazgirt Zaferi'nde Kırat'ının üstünde şahlanan Alparslan, şanlı milletimize huzur dolu bir vatan vaat etmiştir. Kutlu fetih için İstanbul surlarını döven Fatih'in ilk sözleri "Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye gidiyoruz" olmuştur. Bir milletin kaderini Kurtuluş Savaşı'yla değiştiren Mustafa Kemal, "Ya istiklal ya ölüm" diye haykırmıştır. İnsanlık için huzur aramak her zaman irade gerektirmiştir. Hareketimizin lideri Sayın Devlet Bahçeli huzur projemizi, İnsanlığın Huzuru isimli eserimizin yepyeni bir ufuk açacağına, hem toplumsal huzurumuza hem de insanlık huzuruna müstesna bir katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Nitekim huzur için varız, huzuru sağlamak için mücadele ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz diyerek bu kutlu yürüyüşe yeni bir soluk katmıştır. Türk milliyetçiliğinin 1969 yılından beri yegane temsilcisi olan milliyetçi hareketimiz, milletimizin atlatmış olduğu tüm toplumsal ve siyasi badirelerde huzur için mücadele etmiştir. İnsanlığın huzur arayışını gören ve bunu dert edinen bir hareket olarak İnsanlığın Huzuru projesiyle yepyeni ufuklar açılacaktır. Milli huzurumuza, dolayısıyla insanlık huzuruna önemli katkılar sunacak bu eserle yarım asırı geçen huzur arayışımız ve mücadelemiz taçlanmış olacaktır. Yeni bir dünya, insanlığın huzura kavuşmasıyla mümkün olacaktır. Çünkü huzur, hürriyet kadar elzemdir.